Ne tür bir kurbağasın sen? Bir korsan kurbağa mı? Hazine avcısı kurbağa mı?
Froggy?
Videoya başlamadan şu anda kanalı elli bin aboneye ulaştırmak için çabalıyorum. Eğer siz de kanalımı seviyor ve desteklemek istiyorsanız kanala abone olabilir, videoya like atabilir veya yorum yapabilirsiniz. Fazla uzatmadan videoya geçelim. Big the Cat ilk olarak Yuji Naka abinin millet öyle çok aksiyon içinde olmasın, azıcık da Karadeniz'de hamsi yakalamanın tadına baksın demesi üzerine yirmi üç Aralık bin dokuz yüz doksan sekizde Sonic Adventure ile birlikte serimize dahil olmuştur. Emekli bir dayı edasıyla günlerini balık tutmakla ve canından çok sevdiği kurbağa arkadaşı Froggy ile geçirmektedir. Ve evet, bir kurbağa. Herhalde yapımcılar kediyle kuş yapıldı, kediyle fare de yapıldı, e kediyle böcek de yapıldı. Yani biz de kediyle kurbağa yapalım tam olsun demişler. Big the Cat bir gün Froggy ile birlikte uyurken yer gök sarsılır ama Big'in kendi gibi uykusu da büyük olduğu için uyanmaz. Ama küçük kurbağa dostumuz Froggy mahalleye yeni dişi kurbağa mı geldi lan diye bir bakmaya gider. Tam bu sırada Sonic tarafından kafasına kafasına vurulan Chaos, Big'in gelmeyin kurbağa var yazan tabelayla korumaya çalıştığı Chaos zümrütünü almaya gücü yetmediğinden kuyruğu olmayan kurbağaya şaka olsun diye kendi kuyruğunun bir parçasını Froggy bak tornado geliyor şeklinde sokmayı başarır. Kuyruğu yedikten sonra Türk korku filmlerinde cinlenen kurbanlara dönen Froggy garip davranmaya başlar. Ve Big'in korumaya bile uğraşmadığı Chaos zümrütünü de alarak kayıplara karışır. Buradan sonra Big perişan. E tabi her yerden çeken beş G teknolojisine sahip Black Cell aboneliği de olmadığı için başlıyor her deliği aramaya. Froggy'yi şehrin ortasında görse de onu yakalayamadan mahallede her zaman arabanın altına kaçan beş T L'lik plastik toplar gibi arabanın altına kaçar. Big de Station Square bakkalı Ersin abiye arabayı çeker misin demek yerine çözümü arabayı kaldırmakta bulur. Arabayı kaldırıyor ve nedense tam da Big'in boyutlarında olan kanalizasyon borusundan logar kapağının da olmaması sonucu yatmadan önce über süper mega deluxe acılı çiğ köfte yediğinizde çıkarttığınız şaheser gibi kendini bir anda lağımda buluyor. Splinter Usta'ya bir selam çakıp iki pizza da gömdükten sonrasında Froggy'nin izlerini takip eden Big onu önce
Welcome to Twinkle Park.
bir suyun içinde çırpınırken bulur. Her nasıl olduysa yine elinden arkadaşını kaçırmaya başaran Big bir kahveye girip çevre halkından bilgi alıp arkadaşının Bayrampaşa metro hattını kullanarak Mystic Ruins'e gittiğini öğrenir. Bir çay molası da verdikten sonra Mystic Ruins'e doğru yola koyulur. Bundan sonrasında Ice Cap'e, o değil bu Ice Cap'e giden Big şişme Smeedy'nin de yardımıyla buzlu sularda yüze yüze yine arkadaşını kurtarmaya başarır. Peki ne olur tahmin edin. Evet, bir kez daha elinden kaçıran Big bu sefer arkadaşını Tails'ın ellerinde görür. İnsan gibi, daha doğrusu kedi gibi rica etse arkadaşına kavuşacak olan Big onun yerine Eren'in saldığı titanlar gibi Tails'ın üstüne yürümesi sonucu tekrardan Froggy kayıplara karışır. Big de hazır eve yakınken ya benim Bodrum'da baba yadigarı oltam vardı diyerek pederin oltasıyla birlikte sahilin yolunu tutar. Sahilde yine Froggy ile karşılaşan Big dostunu yakalar ve evinin yolunu tutarken bir robot Froggy'yi kapkaççının çanta çaldığı gibi çalınca ortada kalan Big bu sefer robotu takip ederek Egg Carrier'a doğru yola çıkar. Egg Carrier'a ulaştığında tatil köylerindeki diskolara girmeye çalışan kekolar gibi kapıdaki korumalara ya bir arkadaşa bakıp çıkacağım diye kandırıp bir şekilde içeri sızan elemanımız yine Froggy'yi kurtarsa da arkadaşının çok sürmeden bu sefer de kaosa kaptırır. Farkındaysanız şu zamana kadar bir iki eliyle bir kurbağayı düzeltebilse, yakaladığı kurbağayı da bir doktora gösterse herkes rahatlayacak.
Hayvan ne hayvanı? Aslan falan değil, kaplan falan değil ya. Ufak bir hayvan.
Köpek de ol, kedi de olsa ne olur?
Köpek de değil. Kedi de değil.
Ne?
Froggy,
Neyse buradan sonra olaya bir şekilde Sonic de dahil olur. Big'e bu yaratık zemzemden yapılmış, senin bildiğin sulara benzemez filan dese de Big kararlı, kurbağayı almadan gitmeyecek. Oltayı atar, arkadaşını kurtarır ve daha sonrasında Tails'ın hatalı park ettiği uçağı da alarak arkadaşıyla birlikte mutlu mesut yaşamaya devam eder. Bundan sonra elemanımız Sonic Adventure ikide Cream'in yerini alıp olup olmadık yerlerden fırlayan Ratatouille gibi her delikten çıksa da yapımcılar bu karakteri tek bir oyuna koymayalım demiş olacaklar ki Sonic Heroes'da Cream'in çok olası, Big'in Froggy'si ve hiçbir zaman Amy'nin olmadığı Sonic'i kayıplara karıştığı için bir takım oluşturarak kaybettiği arkadaşlarını aramaya başlarlar. Normalde bu oyunda diğer elemanlarımızın gücünü kopyalayan Metal Sonic hiç Team Rose'u kopyalamaya gerek duymadığı için onun yerine Froggy ve Chocola'nın güçlerini kopyalar. Neyse Metal Sonic yenilir ve Amy hariç herkes istediği arkadaşına tekrardan kavuşur. Bundan sonra elemanımız birkaç yerde gözükse de olur olmadık yerlerden çıkan bir şaka malzemesi olarak bazı oyunlarda kullanılmaya devam etmiştir. Ancak ne kadar şaka için yapılmış bir karakter de olsa elemanımızın hakkını da vermemiz lazım. Big gerçekten de yanınızda isteyebileceğiniz bir arkadaş. Arkadaşı için her şeyi feda eden ve elinden geleni yapan bir karakter. Arkadaşı bir kurbağa da olsa onun için buzlu sulara, sıcak denizlere, yarı olimpik havuzlara kadar takip etmiş ve arkadaşını canavarın ağzından bile kurtarmayı başarmıştır. E hala Froggy kaçıyorsa boş ver bebek. Froggy senin kurbağan olsun kardeşim. Biz geçelim karakterimizin yeteneklerine. Süper güç, vücut kütlesinden beklemeyeceğiniz şekilde gelişmiş hız, yüzücülük, balıkçılık, güçlü koku duyuları, A'dan Z'ye araç sürebilme yetenekleri vardır.
Ehliyetin var mı senin? A, A bir, B bir, B iki, B üç, K, S bile var bende.
Sevdiği şeyler ise uyumak, yemek yemek, rahatlamak, kestirmek, ahşap evinde takılmak ve şaşırmayacağınız şekilde aslında şöyle bir bakınca dışında Big'de bayağı ortak noktamız varmış ha.
Froggy, Froggy,
Sevmediği şeyler ise yüksek sesler, evinin dışında olan işler, evinin içinde olan işler, arkadaşlarını tehdit eden kişiler, ağır yaşamlara konuk olmak ve Froggy'nin kaybolması. Evet, bu eleman kimdir Big the Cat de buraya kadardı. Bu yüzden bir sonraki video otuz binde. Değil tabii ki de. Artık bu saçma kuralı bozarak bundan sonrasında daha hızlı bir şekilde bu eleman kimdir yapmak istiyorum. Ama bir kez daha bu eleman kimdir Big the Cat vakası yaşamamak için bundan sonra kendi seçtiğim karakterleri yazmayı düşünüyorum. Artık Sonic serisinden de pek fazla karakter kalmadığı için farklı serilerin elemanlarını tanıtmaya çalışacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın ve siz kalmayın.
Froggy.
Kanalımıza katılıp bizi destekleyen herkese teşekkür ediyorum ve fazla vakit harcamadan beklenen müzik bölümüne geçiyoruz.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim.
Kaos içinde, kaos içinde. Eskiden kuyruğum vardı ama şimdi yok. Bir canavar aldı, artık zümrüt yok. Bir kedi beni kovalıyor ama beni yok. Kedi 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 bırak beni, sanıyorum benim amanı yedi. Kedi kedi bırak beni, ortadan ve bırak kedi. Kaos içinde, kaos içinde, kaos içinde. Eskiden kuyruğum vardı ama şimdi yok. Bir canavara aldı, artık zümrüt yok. Bir kedi beni kovalıyor ama beni yok. Kedi kedi bırak beni, sanırım benim mamamı yedi. Kedi kedi bırak beni, ortadan al ve bırak kedi. Kedi kedi bırak beni, sanırım benim mamamı yedi. Kedi kedi bırak beni, ortadan al ve bırak kedi. Kedi kedi bırak beni, sanırım benim mamamı yedi. Kedi kedi bırak beni, ortadan al ve bırak kedi. Ortadan al ve bırak kedi. Kaos içinde, kaos içinde, kaos içinde, kaos içinde.